E5 katılım ve ayrılma yolları. Tüm Gebze'de yaşayan insanlar şunu çok konuşmuşlardır. Gebze'nin bir girişi yok, çıkışı yok. Develi durağından kaçırdığınız zaman Gebze'ye girişi diğer tarafta Doğu Kavşağı'na kadar gitmek zorunda kalırsınız. Ya da Doğu Kavşağı'nı kaçırırsanız Develi durağına kadar gitmek durumundaydınız. E5'ten çıkamazdınız. Ama Allah'a şükür şimdi Doğu Kavşağı'ndan E5'e kadar 5 tane giriş ve çıkış alanları mevcut ve dolayısıyla artık Gebze'nin de girişi var, çıkışı var. Kavşak düzenlemeleri konusunda Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin işbirliği içerisinde hem Büyükşehirimizin hem bizim yaptığımız kavşaklarla, bunlar neye göre yapılıyor? Bunlar ulaşım master planı esas alınarak Büyükşehir Belediye'mizce hazırlanan o master plan kapsamında çalışmalar yerinde tatbik ediliyor. Hepinizin yaşadığı bazı caddeler tek yön, bazılarının yönü değişti ve böylelikle de Gebze'de akışkanlık belli bir seviyeye ulaştırılmış oldu.